Ona Kur'an-ı Kerim diyor ki tilke darul ahiretu nec'aluha lillezine la yuridun ulven fil ardı ve la fesada. Bu ahiret yurdu var ya, özelliği lafi tarif. Belki bilemediğiniz şekilde ahd için olursa şayet o dar, özel bir dar yani. Özel dar olmasını a'dettu li ibadiye salihin ma la aynun ra'at ve la uznun semet ve la hatar ala kalbi beşer. Öyle bir yurt ki orası, orada benim size ihsan edeceğim şeyler göz görmemiş, kulak işitmemiş, hiçbir kimsenin aklına da gelmemiş. Eddarul ahiret diyor. Ahiret son demektir yani. Kur'an-ı Kerim çok defa ula ahire der yani, uhra der. Burası ula oluyor bir yönüyle, mukaddime gibi. Bu tabir tasavvur-u mantıka ait bir şey. Fakat burası öyle bir ula ki, ne var ki işte orayı bağrında besliyor. Bunu ifade eden şey de var yani. Ed-dünya mezrahatul ahire. Öyle bir ula ki ahireti besliyor ama yüzler ahirete müteveccih olması lazım. Bu ula bütün hezafiriyle, bütün debdebesiyle, bütün ihtişamıyla, bütün servetiyle tamamen ahirete müteveccih olmalı, değerlendirilmeli. Kıymeti harbiyesi itibariyle bir taraftan mecali ilahi, Cenab-ı Hakk'ın tecellilerinin tecelli ettiği yer, sıfat-ı sübhaniyenin tezahür ettiği yer ve aynı zamanda ahiretin mezrası, öbür alemin de koridoru. O yönüyle kıymet ifade ediyor. Kendine bakan yönüyle ed-dünya cifetun ve tevalibuha kilab. Fakat bir yönüyle ahiretin mezrası olması, Esma-i İlahi'nin tecelligahı olması, sıfat-ı sübhaniyenin mezahiri olması itibariyle hakikaten bihemta bir şey. Çünkü kazandırıyor sermaye. Nec'aluha lillezine la yuridun ulven. Biz onu kılarız. Kılma kelimesi cealden geliyor. Babalarının malı gibi değil yani. Bizim cealimiz de olur. Seyyidina Hazreti Adem'in halife olmasını ifade ederken de ceal kelimesi kullanıyor. Seni ben yaratmışım buyuruyor yani. Dolayısıyla halife yapacak da benim. Bilmelisin ki senin halifeliğin ariye, emaneten sende.
İstesem vermem onu. Ve istediğim zaman da hemen alırım. Nitekim istediği zaman çoklarından aldığı gibi. Efendim, ca'ı kelimesinde de onu görün. Nec'aluha lillezine la yuridun. Efendim bu ahiret yurdu öyle sizin yaşadığınız 60-70 yaş ortalamasıyla yarısı çocuklukta geçen, yarısı uykuda geçen, yarısı bilmem kimlerle meşguliyetle geçen, yemeyle, içmeyle, yan gelip yatmayla geçen bir ömürle kazanılacak gibi değil. Ebedi. Ebedi, efendim, iki kutup arasındaki rakamlara sığmayacak kadar bir zaman. Ebedi. Trilyon deseniz sıfır kalır onun yanında. Katrilyon deseniz sıfır kalır ebediyetin yanında. Ebedi, ebedi bir hayat. Onu da ben size kılacağım. Bakın o da sizin calinizle değil yani. Benim calimle veriyorum. O da benim calime ait. Ama kim onlar? Kime vereceğim ben onu? La yuridûne uluven fil ard. Yeryüzünde kendini büyük görmeyenlere. Men tevâda'a lillahi refa'ahullah ve men tekebbere vada'ahullah. Kim Allah için yüzü yerde iki büklüm asa gibi bükülürse Allah onu yükselttikçe yükseltir. Kim tekebbüre, kibre girerse ki el azametu izari ve kibriyâ ridâi femen nazani fihima kazeftu finnâri buyuruyor. Azamet, kibriya ridam, izarım benim. Bunları benimle paylaşmaya kalkan derdest ettiğim gibi tepe taklak cehenneme atarım diyor. Sıfatı sübhaniye. Yeryüzünde bir yönüyle büyüklük taslamayacak. Ben ne dersem o olur. Benim dediğim mutlaka yapılmalı. Asın dendiği zaman asılmalı. Kesin dediğim zaman kesilmeli. Üzerine gidin dediğim zaman hemen gidilmeli üzerine. Söz bende başlamalı, bende bitmeli. Her şey bana bağlanmalı. Bu yeryüzünde bir büyüklük taslama kompleksi. La yuridûne uluven fil ardı ve la fesada. Yeryüzünde kendini öyle büyük görünce böyleleri fesada da açıktır yani. Sürekli ifsat yaparlar. Hele bir de ifsatlarına böyle yalancı müftiler bulurlarsa, fetva eminleri bulurlarsa veya fetva hainleri demek daha uygun bulurlarsa, yaptıkları mesavi bir de dini kıstaslara, kurallara dayandırırlarsa, artık bunların ifritliklerin önünü almak mümkün değildir.
Akla, hayale gelmedik fesada, şirazeden çıkmışlığa delalet eder. O bir yönüyle çizgi tanımama, sınır tanımama işi demektir. Antiparantez. Birileri o kadar mesavi irtikap ettiler, fıskı fesada girdiler, çizgi tanımamazlık içinde hareketlerini sürdürdüler. Allah'a hamdolsun, o kadar rehabilitasyondan geçmemiş, bu mevzuda bir yönüyle o kadar belki terbiye dersi almamış olmalarına rağmen bu hizmete gönül vermiş insanlardan yükselen bir sese bile şahit olmadık. Evlerinin kapıları vahşice kırıldı. Alın teriyle kazandıkları müesseseler işgal edildi. Temellükleri, tegallüpler, tegallüpleri, tasallutlar, tasallutları bilmem neler takip etti. Fakat hiçbiri halk ifadesiyle, onu da bağışlarsanız, gık demedi bu hadiseler karşısında. Bunlar karıncaya basmazlar. Bunlar yılanın da belini kırmazlar. Ama kompleksi olan insan bir yönüyle kendini haklı göstermek için değişik yalanlarla, dalaverelerle bir yönüyle belki bir yerde o türlü senaryolarla, öyle bir senaryo hazırlamak suretiyle sanki böyle bu melekler gibi daha ziyade mülkten daha ziyade melekuta açık bu insanlar. Efendim, daru ahirete müteveccih, Cenab-ı Hakk'ın kendilerini ihsan edeceği şeylere esasen müteveccih, akibet deyip inleyen, aynı zamanda takva deyip Cenab-ı Hakk'ın vikayesine sığınan, haramlardan içtinab eden, mubahlardan, helallardan hiçbirini terk etmeyen, hatta bazen bir hadis-i şerifte ifade buyurulduğu gibi el helalu beyinun vel haramu beyinun ve beynehum umuru müştebihat. Ela inne likulli melikin himen, ela inne himallahi maharimuhu. Sınırda bulunma endişesiyle bazı mubahları bile terk edecek kadar hassas davranan insanlar. Evet, bu insanları bile vahşi, anarşist, terörist göstermek için suni, cali, uydurma belli senaryolarla bir şeyler yaptırmak suretiyle ille de kağıtlara yazık bir kısım ahmaklara imzalattıkları terör örgütü mülahazası ve dünyaya yaymaya çalıştıkları şeyler, onu gerçekmiş gibi gösterme adına o hıyaneti de yapabilirler. Antiparantez, bunu da arz etmiş olayım. Çünkü şimdiye kadar yaptıkları fesat, çizgi tanımama, kırmızı çizgilerinin olmaması, hudut bilmemezlikleri, sınırı aşmaları, haramı helalı birbirine karıştırmaları, dini mübin İslam'ın değerlerini lafta söylemek suretiyle onunla dünyayı peylemeleri, onları Karun gibi öyle kör etmiş ki akibetten haberleri yok. Oysa ki vel akibetü lil müttakin, akibet müttakilere aittir. İtteka, yettaki, vikaye kökünden geldiği için orada vav t'ye kalp olmuş. İvteka, yevteki. Takva dairesi içine girme aynı zamanda sarftaki kipleri itibariyle takva dairesi içine girmeyi tabiatının bir derinliği haline getirmişler diyor. Bir de onun başındaki lil müttakin yine harfi tarif var. Orada da yine harfi tarif var. Lam onlara mahsus, lamı tahsis. Efendim, el akibetü lil müttakin. Akibet onlara mahsustur. Onlar için değil, talil değil. Onlara mahsustur. Bir de harfi tarif var orada. Özel işte o esas takva, hususi, yani takvadaki hususilik. Nasıl bir hususilik? Haramlardan fersah fersah uzaklar. Amanın bir haram işine girerim. Feraizi harfiyen yerine getirirler. Vaciplerde katiyen kusur etmezler. Kitap, sünnet ne demişse onu yaparlar. Hazreti Ebu Bekir'in bendeleri, Ömer'in bendeleri, Osman'ın bendeleri, Ali'nin bendeleri. O dört şehsuvara ruhlarımız feda olsun. Allah da onlardan trilyon, trilyon defa razı olsun. Evet. Öylesine takvayı içtenleştirmişler, tabiatlarının bir derinliği haline getirmişlerdir. Öyle olunca ne olur? Takva insanda o hale gelince, işte o akibet onlara mahsus. Ben onlara kıldım ama fakat öyle yani onun fiyatı o. Onu verdikleri zaman onu peyleyebilecekler. Ben de onu vereceğim onlara.
Evet. Evfû bi ahdi ufi bi ahdikum. Verdiğiniz sözü yerine getirin, ben de dediğimi yapayım. Mukabele bunlar. Belagat ilmindeki mukabele ile yorumlayabilirsiniz. Takvayı böylesine içtenleştiren insanlar, böylesine Allah'ın himayesine sığınan insanlar, hatta şüphelidir diye bazı mübahlara karşı bile mesafeli duran insanlar, Allah'ın izni inayetiyle işte ahiret yurdunu ben onlar için kıldım, verdim diyor bunlara.